Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinde olsun. Bu birlikteliğimizin Cenab-ı Hakk'ın rızasına muvafık olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Cenab-ı Hak cümlemizi inşallah söylediklerimizle amel eden, duyduklarımızla amel eden kullarından eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilen, tabi olan, neşreden, yayan, hizmet edenlerden eylesin. Batılı batıl bilen, içtinab eden ve onu engelleyen her türlü vesileyle ona mani olanlardan eylesin inşallah. Bugün bu kısa zamanımızda ben size bir kutsi hadisi arz etmek istiyorum. Ben bu hadisi doğrusu çok güvendiğim, çok sevdiğim, çok dinlediğim ve kasırga diye nitelendirdiğim acizane zamanın e, günümüzün en en seçkin müfessirlerinden Mısırlı e, Şaravi e, diye bilinen bir zattan naklediyorum. Diyor ki Şaravi rahmetlik, Cenab-ı Hak buyuruyor ki, tabi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam naklediyor Cenab-ı Hak'tan. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Uhibbu thelâten ve hubbi li thelâtin eşed ve abgadu thelâten ve buğdi li thelâtin eşed. Ben üç kişiyi seviyorum, üç kişiyi daha çok seviyorum, üç kişiye buğz ediyorum, üç kişiye daha çok buğz ediyorum. Etti on iki kişi. Üç kişiyi seviyor, üç kişiyi daha çok seviyor, etti altı. Üç kişiye buğz ediyor, üç kişiye daha çok buğz ediyor, etti on iki. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın sevdiklerinden bahsedelim. Buyuruyor ki, Uhibbu eşşeyh'at tâi'a ve hubbi lişşâbbi't tâi'i eşed. Ben taat ve ibadet yapan yaşlıyı severim, taat ve ibadet yapan genci daha çok severim. Tabi ibadet Allah'ın razı olacağı şeyleri yapmaktır. Ubudiyet Allah'ın her yaptığından kulun razı olmasıdır. Çok fark var. Cenab-ı Hakk'ı razı eden amelleri, işleri, fiilleri bizim işlememize ibadet denir. Ama Cenab-ı Hakk'ın takdir buyurduğu her şeyden bizim razı olmamız ubudiyet denir. Dolayısıyla ibadet ölümle kesiliyor ama ubudiyet devam edip gidiyor. Peki bir kulun Allah'tan razı olmaması düşünülebilir mi? Maalesef.
Verdiğinde razı, aldığında değilse, sıhhat ve afiyet verdiğinde kul razı, hastalık verdiğinde değilse, çoluk çocuk verdiğinde razı, aldığında değilse, bu bir sıkıntıdır. Onun için Cenab-ı Allah'ın bütün, bütün tasarruflarından kulun razı olması büyük bir nimettir. Hazreti Peygamber'in şöyle bir hadisi var sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme inni uridu minke nefsen bike mutmainne. Allah'ım senden öyle bir nefis istiyorum ki seninle mutmain olmuş, doymuş. Allah benim Allah'ım ya, o bana yeter diyen bir nefis istiyorum. Tekna'u bi ataik. Senin verdiğine kanaat eden. Ve tarda bi kadaik. Kaza ve kaderine razı olan. Ve tu'minu bi likaik. Ahirette sana kavuşmaya iman eden bir nefis. Herhangi bir müminde böyle üç vasfı cem eden bir nefis olursa mutludur. Bahtiyar bir insan. Verdiğiyle kanaat eden, Cenab-ı Hakk'ın verdiğine kanaat eden bir nefis. Kaza ve kadere boyun eğen bir nefis ve her an Allah'a kavuşmaya iman eden bir nefis. Bu nefis Cenab-ı Allah'la mutmain olan bir nefistir. Doymuş bir nefistir. Evet. Demek ki bazıları razı değil. Bu e, hoşnutsuzluklarını gerek dille, gerek fiille, icraatla dile getiriyorlar veya yansıtıyorlar. Tabi gerçek bir mümine bu yakışmıyor. Yakışmıyor ama vuku buluyor. O mümin ne yapacak? Tevbe edecek, istiğfar edecek, Allah'a iltica edecek. Çünkü Cenab-ı Allah'ın şirk hariç, şirk hariç affetmeyeceği hiçbir günahın olmadığını yine Kur'an-ı Kerim bize e, ferman buyuruyor. Evet. Taat ve ibadeti yapan yaşlıyı, ihtiyarı severim. Yaşlı kim? Alimlerin beyanına göre bu bir memlekete göre değişir. Tariflere, kitaplara, şahıslara göre değişebilir. Kırkı aşan her insana aşağı yukarı yaşlı denebilir. Çünkü olgunluk yaşıdır kırk malumunuz. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam kırk yaş ile ilgili bir hadisi var. Benim bildiğim, belki sizin bildiğiniz çok daha fazla hadis var. Men belegal arba'ine ve lem teglib hasenatuhu seyyiati felyetebû mak'adehu minen nar. Kimin yaşı kırkı geçtiyse, iyilikleri kötülüklerinden fazla değilse, ya cehenneme olan cehenneme yerini hazırlasın, cehennemdeki yerini, veya cehennemde yerini kendi eliyle hazırlamış oluyor, hazırlansın. kırk ile bir hadis var. kırk ile ilgili. altmış ile ilgili daha A'zarallahu ile emri'in ahhara ecelehu hatta bellagahu sittine âme. Cenab-ı Hak bir insanın ömrünü altmış ettiyse artık onun özrünü kabul etmiyor. Mesela. Mesela herhangi birimiz ve hepimiz kıyamette Allah'ın huzurunda duracağız. Kesin. Cenab-ı Hak bir insana soracak. Yaşına kadar olsun yetmiş. Niye şunu yaptın, niye bunu yapmadın? Allah'ım diye özür beyan etmeye başlayınca Cenab-ı Hak buyuracak ki sus. Ben sana otuz verdim. Ben sana kırk verdim. Ben sana elli verdim, akıllanmadın. altmış verdim. yetmiş verdim. Sen sus, ben senin özrünü kabul etmiyorum buyuracağını e, İbn Hacer Askalani meşhur e, Buhari şarihi e, şerhinde bunu söylüyor. Doğrusunu Allah bilir. Evet. Şimdi e, kırk, yani kırk yaş ve üstü olan insanlar yaşlı olur mu? İster kabul edelim, ister etmeyelim. kırktan sonra insanın azaları, organları eskisi gibi cevap veremiyor. Belki dediğim gibi e, yemeklere bağlı, egzersize bağlı, Allah'ın lütfuna bağlı, e, bölgelere bağlı, havaya bağlı, suya bağlı biraz daha geç yaşlanıyor olabilir insan ama kırktan sonra akıllanmayan bir insan e, kendini hesaba çekmeli e, ve otokontrol yapmalı, kendini gözden geçirmeli. Şimdi yaşlı olan, yani kırk, elli, altmış vesaire yaşlarında olan taat ve ibadet yapan bir insanı Cenab-ı Hak seviyor ama genci daha çok seviyorum diyor. Çünkü gençte sıkıntı sebepleri, buna rağmen bu sebep yeni Cenab-ı Allah ibadet ediyorsa, yapıyorsa o genç seviyor tabii. Tabii gençlikle ilgili çok e, hadisler söylenebilir. Bunlardan biri hepinizin tahminen bildiğin, tahmin ettiğim bir hadis-i şerif var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, e, arşın gölgesinde yedi sınıf insan gölgelenecek. Güneşin insanların başına çok yaklaştığı bir günde bunlardan birisi de وَشَابٌ نَشَأَ فِي طَاعَةِ اللّٰهِ اَوْ فِي عِبَادَةِ اللّٰهِ. Allah'ın ibadetinde neş'et eden bir genç. Evet. Artık genç, akil baliğ olduktan ta yirmi beş yaşına kadar genç sayılır. Ondan sonra belki ismi değişir ama hala gençlik devam edebilir. Hazreti Efendimiz'e kehel, <clears throat> yani o yaşa kehel yaşı denir. E, otuz üç ve kırk arası belki bir duraklama devridir. kırktan elliye kadar biraz normal bir gerileme ama elliden altmışa ve yukarıya doğru daha seri bir gerileme başlıyor diyorlar. Doğrusunu Allah bilir. Şimdi birinci maddemiz buydu. Ben taat ve ibadet yapan yaşlıyı severim ama taat ve ibadet yapan genci daha çok severim. Şimdi ikiye geçelim.
Ve uhibbu el-ganiyyel kerime. Ben cömert zengini severim. Ve hubbi lil fakiri el kerimi eşed. Fakat ben e, cömert fakiri daha çok seviyorum. Zaten zenginde bu var, yapıyor. Ama yokluk içinde olan fakir eğer cömert oluyorsa gerçekten bu bir aşamadır. Ve uhibbu el fakir el mutevadi'a. Mütevazi fakiri seviyorum. Ve hubbi lil ganiyyil mutevadi'i eşed. Fakat zengin e, mütevaziyi daha çok seviyorum. Çünkü zenginde kibir sebepleri var. Şatosu var, evi var, efendim, arabası var, her şeyi var. Buna rağmen mütevazi oluyorsa Cenab-ı Hak onu sever. Tabi hepimiz biliyoruz ki men tevâda'a lillahi rafa'ahullah ve men tekebbara vada'ahullah. Kim Allah için, Allah için ama bakın burada illet Allah için. Kim Allah için mütevazi olursa Cenab-ı Hak onu yüceltir. Ama kim kibirli olursa Allah onu yerle bir eder. Mütevazi ne demek? Tevazu ne demek? Olduğundan aşağı görünmek. Kibir ne demek? Kibir hakkı kabul etmemek ve insanları hakir görmektir. Hazreti Peygamber'in bulunduğu bir mecliste e, insanlar oturuyor. Bir zengin var. Bir fakir geldi onun yanına oturdu. Zengin cübbesini topladı ki fakir ona değmesin. Hazreti Peygamber'in bir vasfı da kâne lemmâhal basar. Mübarek e, gözleri etrafı tam görüyordu. Bakışlarıyla her şeyi kuşatıyordu o meclisi. Meclisteki yani bütün olup bitenleri ve gözünden bir şey kaçmıyordu. Bu olayı da Hazreti Peygamber e, Aleyhisselam Efendimiz gözetledi. Dedi ki, şimdi fakir sana değseydi fakirliği mi bulaşacaktı sana, senin zenginliğin mi ona bulaşacaktı? Niye böyle yaptın? O kişi çok pişman oldu, müteneddim oldu. Dedi ki ya Resulallah sen şahit ol, ben malımın yarısını bu din kardeşime veriyorum. Hazreti Peygamber sordu, ister misin? Yok dedi. Korkuyorum ben de öyle kibirli olurum da fakirleri hor görürüm, ben istemiyorum demiştir. Evet. Tabii kibirden fazla bahsedecek değilim. Yani kibir gerçekten bir hastalıktır, bir illettir ve Cenab-ı Hakk'ın sevmediği, buğz ettiği bir haslettir. Cenab-ı Hak cümlemizi bütün hasletlerden, hasleten kibirden muhafaza eylesin. Bazen kibri izzet-i nefs ile bilmem şununla bununla da karıştırıyor olabiliriz. Tabi bu biraz da tasavvufun ve mutasavvıfların branşı e, ve e, ilgi alanı girdiği için gerçekten e, onlardan bunu öğrenmek lazım. Çünkü kibir nerede başlar, nerede biter, hangi hareketler, konuşmalar, icraatlar, davranışlar kibir sayılır, ona iyi bakmak lazım. İhya gibi bir kitaba müracaat ettiğimizde eminim ki bize en güzel yolu gösterecektir. Kur'an ve sünnetten sonra alimlerimizin Kur'an ve sünnete hizmet e, niyetiyle yazdıkları kitaplar gerçekten e, güzel kitaplardır. İhya onlardan biridir.
Şimdi gelelim öbür üç, dolayısıyla altı sınıfa. Ve abgadu eşşâbbel asi. Ben isyan eden gence buğz ederim. Ve buğdi lişşeyhil asi eşed. Fakat yaşlı isyan edince ona daha çok buğz ediyor. Hele genç yanılıyor, şaşırıyor, yalpa yapıyor, zikzak çiziyor. Ey ihtiyar, sana ne oluyor? Belin büküldü, gözlerin zaafa uğradı, efendim saçların ağardı. Sen niye isyan ediyorsun? Dolayısıyla Cenab-ı Hak Kutsi hadiste buyuruyor ki Abdi şâbe şa'ruk ve enhana zahruk ve da'ufa basaruk festahyi minni fe ene estahyi mink. Sen belin büküldü, gözlerin zaafa uğradı, çift gözlü kullanıyorsun artık. Efendim saçların ağardı, benden utan, ben de senden utanıyorum. Benden utan, bana isyan etme, senden utanıyorum, sana azap vermekten utanıyorum. Buyuruyor. Buğz edilenlerin öbür maddesine gelelim. Ve abgadu el fakir el bahile. Ben cimri, fakire buğz ederim. Ve buğdi lil ganiyyil bahili eşed. Ama zengin cimrilik yaptığı zaman ben daha çok buğz ediyorum. Hele fakirde bir şey yok. Vermiyor veya çok az var, korkuyor şu bu. Sana ne oluyor ey zengin? Dünyaya geldiğinde hiçbir şeyin yoktu. Cenab-ı Hak sana mal verdi, mülk verdi. Acayip şeyler oldu. Niye cimrilik yapıyorsun? Evet. Ve abgadu el ganiyyel mutekebbire ve kibirli zengini zengine buğz ederim. Ve buğdi lil fakiril mutekebbiri eşed. Fakat bir fakir kibirli olursa onu daha çok buğz ederim. Zenginde kibir sebepleri var. Adam şey yapıyor ama fakir niye kibirleniyor? Ve şöyle bitiriyor o rahmetlik alim. Eğer bir memleket, bir memlekette zenginler mütevazi, zenginler mütevazi, fakirler cömert, gençler itaatkarsa o memlekette yaşanır, bereketli memlekettir. Fakat bir memlekette ihtiyarlar isyan içindeyse, fakirler kibirli ve zenginler cimri ise o memleketi sıkıntılar bekliyor. Evet. Benim sizlere kısaca arz etmek istediğim kutsi hadis budur. on iki sınıf, e, altı sınıf, on iki sınıf da olur, altı sınıf da olur. Böyle bir hadisle karşı karşıyayız. Şimdi e, herkes kendini e, bu hadis karşısında test edebilir mi? Edebilir. Ben genç miyim, yaşlı mıyım? Misal. E, gencim, yaşlıyım, ortadayım falan. Onu anladık.
E peki ben zengin miyim, fakir miyim? Nasıl sayılıyorum? Eğer zenginsem mütevazi miyim, değil miyim? Fakirsem cömert miyim, değil miyim? Yaşlıysam veya gençsem itaat ediyor muyum, etmiyor muyum gibi kişi kendini e, kontrol edebilir. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu fe ize husibtum len tuflihu. Nefsinizi muhasebe edin. Muhasebeye çekilmeden önce muhasebeye çekilirseniz kurtuluşunuz çok zor olur. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın muhasebesiz cennete koyacağı insanlar da var mı? Var. Buhari Şerif'te bir hadis var. yetmiş bin kişi ümmetimden muhasebesiz cennete girecek diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Geç, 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 geç. yetmiş bin kişi. Az önce bahsettiğim İbn-i Hacer Askalani diyor ki her biriyle yetmiş bin kişi olacağına dair hadisler de var. Çarptığımız zaman dört milyar dokuz yüz milyon ümmeti Muhammed'den muhasebesiz cennete girecekler vardır. Elhamdülillah.
Her biriyle hocam derken o nasıl?
Yani her biri yetmiş bin alıp götürüyor. yetmiş bin çarpı yetmiş bin dört milyar dokuz yüz milyon ediyor. Hazreti Peygamberimizin ümmetinden yetmiş bir, dört milyar dokuz yüz milyon insan inşallah hesapsız, muhasebesiz cennete girecektir. Biz onlardan olabilir miyiz? وَمَا ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ بِعَزِيزٍ. Bu Allah'a zor değil. İsterse Allah cümlemizi, sevdiklerimizi de onlardan eyleyebilir inşallah. Muhasebesizler böyle ama muhasebeye, münakaşaya tabi tutulan bir insanın da sıkıntı çekeceğini herkes söyleyebilir. Siz hata yapan, pencere kıran veya bir vukuat işleyen çocuğunuza biraz ceza vermek isterseniz çok sorgularsınız. Niye böyle yaptın? Gözün kör müydü? Niye kontağı cebimden aldın? Niye ehliyetin olmadığı halde arabayı kullandın? Niye niyeleri çoğaltırsınız ki biraz e, ya dövmek veya sıkıştırmak için. Ama affetmek istediğinizde e, en azından kopya verirsiniz. Annesine dersiniz ki gitsin gözümün önünden kaybolsun, şöyle bir iki saat sonra gelsin. Ve bir iki saat sonra sizin kızgınlığınız geçiyor. Cenab-ı Hak da Celle Celaluhu eğer kulunu affetmek isterse e, çok bahaneler yaratır, çok vesileler yaratır. Ama e, azap vermek isterse e, Cenab-ı Hak faal-ı hakikidir, rezzak-ı hakikidir. La yus'elu amma yef'aluhu müs'elun. Hiçbir şeyden sorumlu değildir. Herkese her şeyi sorabilir. Efendim laf uzayabilir. Bir konudan diğer konulara geçiş yapılabilir. Fakat bu hadis ile bu gece biz vaktimizi böyle değerlendirmiş olalım. Hocamın güzel konuşmasından sonra daha fazla da ben uzatmak istemiyorum. Tabii <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in malum en büyük müfessiri Kur'an-ı Kerim'dir. Sonra hadis-i şeriflerdir. Hadis-i şeriflere çok yer vermek lazım. Ben bu kitabı görünce sevindim, mesut oldum. Çünkü e, günümüzde, günümüzde gerek Türkiye'de gerek Türkiye dışında bir akım var. İnşallah yoktur ama öyle olduğunu tahmin ediyoruz. Kur'an'la sünnetin, peygamberle Kur'an'ın arasını ayırmak istiyorlar. Ve bize Kur'an yeter diyorlar malumunuz. Aslında Kur'an yeter sözüne asla bir mümin karşı olamaz. Kur'an her şeye kafi ve vafidir. Fakat onların söylediği maalesef böyle değil. Masum değil onların sözü. Onların sözü bana şunu hatırlatıyor şahsen. E, malumunuz e, Sıffin diye bir savaş oldu. Çok üzücü bir şey. O mecera beyne sahabi neskutu. Ashab-ı kiramın arasında olup bitene biz ancak susarız. Başka bir şey demeyiz. Ama üzücü bir şey. Olmasaydı diyeceğiz, oldu. Peki o savaşta ne oldu? O savaşta Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Muaviye Efendimiz ikisi maalesef bir mücadele içine girdiler ve olan oldu. Epey sahabi şehit düştü. Cenab-ı Hak cümlesinde razı olsun. Bu müçtehitti isabet etti, iki sevap aldı. Bu müçtehitti isabet etmedi, bir sevap aldı. Biz böyle bakıyoruz da anlatmak istediğim şuydu. Hazreti Muaviye taraftarları tam mağlup olacaklarını anlayınca Kur'an-ı Kerim'in sayfelerini mızrakların ucuna taktılar ve dediler ki La hakeme illallah. Aramızda Kur'an'ın Kur'an'dan başka hakem olmasa Allah'ın sözü, kelamı aramızda hakem. Hazreti Ali dedi ki radıyallahu anh kerramallahu veçhehu kelimetu hakkin uride biha batıl. Bu doğru bir kelime. Aramızda Kur'an hakem olsun doğru ama istedikleri maalesef bu değil. Yanlış bir şey istiyorlar, doğru bir şey söylüyorlar, yanlış bir şey istiyorlar. Dolayısıyla az bir benzeteyim istedim sadece. Kur'an-ı Kerim bize yeter, yeter diyenler aslında doğru söylüyorlar. Fakat maalesef maksatları o değil. Maksatları sünneti dışlamak, maksatları hadislere yer vermemek, maksatları daha başka şeyler olabilir. Cenab-ı Hak onların da maksadını e, böyle e, reddi cemil kabilinden en güzel çizgiye reddedebilir mi, çevirebilir mi? Çevirebilir. Cennet dolmaz. Ne kadar e, mümin olursa bizim hoşumuza gider. Hatta biz gayrimüslimlere de dua ederiz Cenab-ı Hak hidayet versin diye. Nasıl biz e, Kur'an ehli, sünnet ehli olan bir insanın şeyin dışında kalmasına gönlümüz razı olmaz elbette. Sonuç, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i okuyan, anlayan, e, yaşamaya çalışan, öğreten, neşreden, ona hizmet eden kulların cümlesine cümlemizi ilhak eylesin. Ve yine Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'in sünnetini her manada yaşamaya gayret eden, onu neşreden, yayan, rusuh bulmasına gayret eden e, ve ona ittiba eden kulların cümlesine cümlemizi ilhak eylesin. Cenab-ı Hak hem bizi, hem neslimizi, hem bütün müminleri Kur'an-ı Kerim'in lafzını hamil, kemalatıyla kamil, manasıyla amil eylesin. Amin ve selamun al murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.